Merhabalar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'nin çok sıcak bir gündemi var ve bu sıcak gündemi değerli gazeteci abimiz Can Ataklı ile beraber değerlendireceğiz. Daha doğrusu o değerlendirecek. Biz de dikkatli. <laughs> hoş geldin nasılsın? Hoş bulduk çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dediğim. Ee, aynen iyi yayınlar olsun inşallah. İzleyicilerimizden de ricam lütfen mesaj ve yorumlarınızla bize katılın. Hakikaten Türkiye'nin gündemi çok sıcak. Çok acayip şeyler yaşıyoruz yani. yani dediğimiz şeyler oluyor. Hani e, gülelim mi ağlayalım mı ne düşünelim kaygılanalım mı öyle bir noktaya geldik ki ciddi anlamda bir stres patlaması yaşıyoruz toplum olarak hakikaten de e, yaşadığımız her konu. Bugünün gündeminde neler var? Elbette ki Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında yaptığı açıklamalar var. E, İmralı'ya gerek ben giderim dedi. E, İBB davası TRT'de yayınlansın dedi. Emeklilerin parası CHP'nin para kulelerinde, o yüzden vermiyoruz demeye getirdim. <laughs> Yine e, fezlekeler var Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. E, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in ve 18 milletvekilinin dokunulmazlıklarının kaldırılması gündemde. Kaldırılırsa ne olur? Türkiye nereye varır, nereye gider? Ekrem zaten biliyorsunuz, işte hesapları sürekli kapanıyor. Onlar tekrar açmaya devam ediyorlar. Ne yapmaya çalışıyorlar? Ne ne oluyor? Hepsini konuşacağız, değerlendireceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk. E, e, Devlet Bahçeli ile başlayalım. Bombayı patlattı sabah Devlet Bahçeli. E, gerekirse dedi Uralı'ya üç arkadaşımı alır. Ben giderim. Dedim. Yani e, hepimiz böyle bir Gidip. Çok baktık. Yani ne, ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor acaba? Yok bu belli ki e, aslında iktidar içindeki çekişmenin bir sonucu. Hani Öyle diyorlar var. ya hiçbir şekilde şey olmuyor, ne derler e, aramızda bir sorun yok işte nifak sokmaya çalışıyorlar falan ama e, değil yani e, bahçeli el bombasının pimini çekti ortaya koydu. Şimdi e, şunu çok iyi biliyor Erdoğan İmralı'ya bir heyet gönderilmesine, milletvekili heyeti gönderilmesine şiddetle karşı istemiyor. Sebebi tabandan gelen baskı. Çünkü son 10-15 e, gündür devamlı örgütten e, anketler yaptırıyor. Ve böyle ağırlıklı bir biçimde sakın ha yani bizim gerek yok. Yani tamam barışa hazırız, terör çözülsün, Abdullah Ecalan'a ne yapacaksanız yapın ama onun ayağına gitmek olmaz diye. Aynı duygu CHP'de de var. Zaten bugün şu dikkatimi çekti. E, biz yayına başlamadan 5 dakika önce Erdoğan'ın Hakiş'teki konuşması bitti. İşte evet. onun genel muymuş bir şey. Ben de ona baktım. Hani En azından bir şey söyleyecek Hayır, hiçbir şey söylemedi. Yani savunma sanayi dedi, o dedi, savaş dedi, o dedi, o demedi. İki, e, Özgür Özel hiç ağzını açmadı. Yani canlı yayınla ilgili konuştu. Hatta bütün konuşması belki onun üzerineydi. Ama e, bu İmralı konusunda bir şey söylemedi. Çünkü aynı baskı CHP'de de var. Evet. CHP'liler İmralı'ya gidilmesini istemiyorlar aynı duygularla yani terör bitsin çözülsün hatta Abdullah Öcalan serbest bırakacaksan bırak kardeşim ama biz niye gidelim oraya diye böylelikle Bahçeli Erdoğan'ı zorlu gerekirse ben giderim şimdi o zaman Erdoğan'dan işaret gelmesi lazım çünkü dedi ki izin verirlerse gitmeme razı mısınız dedi bir kere bir izin konusu var onu da verecek olan Erdoğan İzin konusunda izin verirlerse gitmeme razı mısınız dedi bütün MHP grubu ve dinleyiciler ayağa kalktı, alkışlamaya başladılar. Yani Bahçeli ben giderim diyor. Fakat şartı şu, izin. Peki Erdoğan bu riske girer mi? Ben de onu merak ediyorum. Yani çünkü kendi gönderemiyor. Fakat Bahçeli'nin de bu konuda ön alıp e, gidiyor olması ve hakikaten oradan getireceği şeylerle de sorunu çözerse, E o da Bahçeli yapmış olacak. Yani sıkıntılı bir durum. Aynı şey canlı yayında da var. Onu da konuşuruz. Yani. Ama benim bu gördüğüm Bahçeli bugün iki tane el bombasını pimini çekti attı ortaya. Şimdi Erdoğan bunları etkisiz hale getirebilecek mi? Getiremeyecek mi? Benim merakım ve sorum bu. Evet hepimizin merak ettiği konu bu. Nereye varacak aslında e, bu süreç hepimiz merak ediyoruz ama Bahçeli'nin e, ilk aslında karşı hamlesi sizin e, düşünceleriniz ya da yorumlarınıza göre söylüyorum. Karşı hamlesi bu değil. Yani TRT'ye İBB'nin e, mahkemeleri davaları TRT'de yayınlansın dedi mesela. Evet. Yani bu da önemli bir e, açıklamaydı diye düşünüyorum. Devlet Bahçeli'den bakın, geldi. Çünkü. Yani ikisi e, çünkü, de bakın iki konu da Erdoğan'a bağlı. Erdoğan'ın iki dudağının arasından çıkacak şeye bağlı. Erdoğan derse ki canlı yayınlansın, meclis ne olacak? Meclis diye bir şey yok ki. Hemen AKP toplanacak, MHP ile beraber kaldır parmak, indir parmak, geçti. Hediye heyet gönderilmesi de o. Mesela bugün e, Adalet Bakanı tam bir şey diyemedi. Yani meclis komisyon kararı. Şimdi, meclis komisyonun kendi iradesiyle bir karar alacak. Tayyip Erdoğan oylama yapın ve ee, İmralı'ya heyet gidecek kararı alın derse alacaklar. Yok kardeşim derlerse almayacaklar. Peki meclis oturum yaptı. Oylama yapıldı. AKP oylarıyla reddedildi. Ne olacak? Evet. Gerçi sayısal olarak tam bilmiyorum ama yani AKP üstün şu anda en çok en kalabalık onlar da. Yani, evet ama desteği mutlaka hani almaları gerekiyor aslında mecliste e, sonuç olarak. Evet. tabii işte onun yani için Erdoğan'a bağlı diyorum. Yani evet. iki konuda Erdoğan'ın kararına bağlı. Yani onun için el bombası diyorum. Yani Erdoğan bu iki konuda görüş beyan etmek durumunda. Ha görüş beyan etmeden yaparsa, yani Adalet Bakanının işte sabah söylediği gibi, e, yani Türkiye'de kanunlarımıza göre bir mahkemenin içinden görüntü ya da ses kaydı ya da foto kaydı almak yasak. Evet. E, ha bunun içinde de bu e, bunun çözüm yeri meclis'tir. Meclis eğer böyle bir kanun çıkarırsa, bak kanun çıkarırsa, karar alırsa da değil. Kanunun değişmesi lazım. Kanun değiştiği zaman, e, özel kanun, yani İmamoğlu'na özel mahkemeler serbest bırakılmıştır, e, görüntü almak e, böyle bir şey olamayacağına göre e, ne kararı çıkacak? Bundan sonra aynı eskisi gibi mahkemelere kameralar, mameralar doluşabilecek demektir. E, bunu mesela göze alacak mı? Ya da Erdoğan canlı yayınlanması işine geliyor mu? Çünkü işine gelebilir de gelmeyebilir. Ama şimdi böyle gelmiyor gibi gözüküyor. Ya da işte baktığınız zaman Ekrem İmamoğlu'nun işte Cumhurbaşkanlığı aday ofisinden başlayıp bütün X hesapları her gün arka arkaya kapanıyor. Kapatılmaya evet. devam ediyor. İşte iddianameye karşı Cumhuriyet Halk Partisi'nin açtığı web sitesi cevap vereceği verdiği web sitesi kapatılıyor. E dolayısıyla hani bu mahkemenin açık halka bir şekilde yayınlanmasını istiyorlar mı bu noktada? Ya İnsanlar şimdi yani. işte Bahçeli, şimdi Bahçeli oradan da sıkıştırıyor. Yani Bahçeli aslında şunu yapıyor. Ve ilk baştan beri CHP'liler hani Bahçeli sanki bak işte İmamoğlu'nun hukuksuz bir davaya maruz kaldığını söylüyor falan diyorlar. Hayır bana göre öyle değil. Bahçeli diyor ki kararı çabuk ver kardeş. Uzatmayın diyor bu işi. Eğer bu adam diyor bak kendisi de yani CHP'yi suçluyor zaten. Evet. Yani ahtapot gibi yapmışlar diyor. Yani ahtapot deyimi onun değil gerçi ama. Ben bugünkü konuşmasında. E soygun diyor. Evet. E, yani bir kere kararını vermiş. İmamoğlu suçlu diyor. Bahçeli Erdoğan'a diyor ki ya uzatmayın bunu diyor. Ver cezayı kırk bir kes cezayı. Bitti. Aman. Onu söylüyor. Yoksa hukuksuz yapıyorsun falan demiyor. Ha, canlı yayınlanmayı ise bana göre İmamoğlu'nun aleyhine olacak diye kullanıyor. Çünkü bir adama suçlusun dersen Ondan sonra da açık herkes seyretsin diyorsan e, CHP'liler CHP'lerde ne diyorlar? Açık yap da biz orada görelim bak bütün millet görsün yalanları, iftiraları. E, Bahçeli diyor ki herhalde hiç öyle olmayacak. Yani tam tersi o tanıklar manıklar konuşmaya başlayınca daha da zora girecek diye düşünüyor. Ama sonuçta her iki olayda ucu Erdoğan'a doladı ve Erdoğan'ı sıkıntıya sokuyor. Çünkü Erdoğan bu konularda karar vermek istemiyor. Yani zaman kazanıyor, top çeviriyor. Bahçeli de diyor ki bir dakika arkadaş düdüğü çalalım. Ver kararı. Hani vara gitmiş gibi. Maçlarda futbol deyimiyle. Vara gidelim diyor. Onun kararını uygulayalım. E ne olacak şimdi? Erdoğan karar vermek zorunda. İmralı'ya Erdoğan yani iki şey var bak orada. Bir heyet gitmesi iki Bahçeli'nin gitmesi. Belli ki Bahçeli izin alırsak gideyim mi diye sorduğuna göre e, o zaman eli kulağında Bugünkü işte birazdan komisyon toplantısı başlayacak galiba. E evet. o bitecek. Bugün oylama olmasa da yarın öbür güne belki oylama konacak ya da konmayacak. Onun sonucuna göre Bahçeli gidecek Adalet Bakanlığı'na. Diyor ki ben İmralı'daki şu şu mahkumu ziyaret etmek istiyorum. E, şimdi e, bunun da kararı Erdoğan'da. Yani heyete de gitse Erdoğan'da karar. E, sırf Bahçeli ve üç arkadaşı gitse de Erdoğan. Canlı yayın konusu da yani meclisin böyle bir iradesi var mı? Meclisin böyle bir cesareti var mı? Erdoğan'a rağmen bir şey çıkaracak? Ya yani meclise geldiği tabii AKP, MHP grubu kalabalık olacak ama tabii bir, bir konu meclise geldiği zaman e, MHP belli ki canlı yayından yana oy kullanacak. O zaman DEM ne yapacak? E, şimdi öyle bir sıkıştırıyor ki Erdoğan yani daha doğrusu AKP demle işbirliği yapmış olacak. Şimdi arada şimdi şu anda gene yapıyor. Ama evet. arada MHP var. Bir de işte devadan mevadan gelenler var. Onlarla idare edebilirsin. Ama çekildim ben. Sen sadece demle ortada kaldın. Yani o zaman ne olacak? AKP demle işbirliği yapıyor. E peki sen bütün seçimde e, bunu söylemedin mi? Demle işbirliği diye. Yani sanki yani demle işbirliğini neredeyse vatana ihanet, kötülük, bir kötü bir şimdi o duruma düşüyor. Erdoğan onun için çok zorda. Gel yani köşeye böyle sıkıştı. Buradan nasıl kurtulacak göreceğiz hep beraber. Ne? Yani evet. E, peki bu konuda aslında e, senin tahminin ne? Yani nereye varacak? Bir kere hani dedin bir, bir çekişme var yani MHP ile AK Parti arasında ya da Erdoğan'la Bahçeli arasında bir çekişme var belli ki. Bu çekişme e, diyelim ki hani bayağı bir çatlağa gitti. O zaman ne olur mesela işte e, siyaseten Türkiye'nin noktaya gelmiş olur? Seçime gider. Mecbur. Yani işte burada CHP'ye çok büyük iş düşüyor. Çünkü böyle bir açmazda kalıyorsa e, seçime zorlaması lazım. Ha Bahçeli seçim demez. Şu anda zaten olduğu olduğu gibi attı işte onun için el bombası gibi diyorum. Bahçeli hiç kenara çekildi. Camdan içeri attı. Şimdi bekliyor. Erdoğan bir karar verecek. Bu bombaları nasıl etkisiz hale getirecek? Ya da patlayacak mı bunlar? Ha patlarsa durum kötü. Yani Erdoğan açısından. Ha Türkiye seçime gidebilir. Ya da Erdoğan gözünü karartır. MHP ile ilişkiyi keser, DEM Parti deva gelecek işte onlarla. Çünkü 300'ü buluyor onlarla. Buluyor Şimdi, da e, taban kısmında buluyor mu asıl? Şey e, hani mesela DEM'le bu kadar birebir e, yan yana olması kendi tabanını da rahat. Ay işte mi? işte sıkıntısı orada. Evet. E, Bahçeli de bunu biliyor. O zaman diyor ki ona göre davran. Ya Bahçeli, Bahçeli. aslında bize nifak sokuyorsun diyorlar ya. Nifak falan soktuğumuz yok. Ortada anlatıyoruz her şeyi. E Bahçeli, evet biz Erdoğan'a bağlıyız, Cumhurbaşkanı adayımız, Türkiye yüzyılı. Ama bunlar karın doyurmuyor. Eyleme bak sen. İki tane Erdoğan'ı köşeye sıkıştıran hamle yaptı. Ya yani gel çık şimdi işin içinden. Ha bunu formülü nasıl? Ya otur ya da o da AKP şey MHP'ye savaş açar. Ya bak zaten o savaş sürüyor. Bak MHP'nin içeri alınan adamların hiçbirini kurtaramadılar. İçeride yatıyor işte hala avukat olan o Ankara'daki adam. Hem de İmamoğlu için tetikçilik yapmak o kiralık katil diye tutuldu dendi. O da dedi ki benim kefirim dedi. Hiçbir şey yapmadılar. Bak soruyorum hala Mehmet Ağar yok. Oğlu yok. Mecliste yok hala. Evet. Bir takım böyle hani MHP ile yakın olduğu bilinen ve biraz da işte bu organize suç örgütü falan diye tanımlanan kişiler de yok Türkiye'de defalarca söylüyorum hiçbiri ben buradayım demiyor. Hepsi yani. yurt dışında. Yani MHP tedbir alıyor, ama içerideki adamlarını kurtaramıyor. Yani aslında içerideki savaş çok büyük. De Peki Bahçeli Bak nereye götürmek istiyor? Yani Erdoğanı buradan seçime mi? E bu, ama işte suç bende olmasın diyor herhalde. Çünkü çıkıp da 2002'deki gibi ya da 2018'deki gibi seçim mi talep edeceğine? Kanırta kanırta gelip Erdoğan o zaman seçime gidiyoruz dedirtmek. Yani kendi dahli olmasın diyor herhalde. Çünkü bunun başka ben izahını göremiyorum. Yani sizin e, geçen yayında bir teziniz vardı ya Bahçeli acaba gerçekten gizli bir kahraman mı gibi hani e, bunu bilerek mi yapıyor diye. O da ayrı bir tabii şey e, benim... E, Valla işte kahraman mı değil mi bilemem ama, de. Ama yani. E, yani ortada garip bir durum var. Var, yani var, niye var. böyle bir şey yapıyorsun? Diyorum işte Erdoğan iki konuda da sıkışıyor. Bir şey Peki, söylemesi bu, lazım. Ama bugün var. hiçbir şey söylemedi. Peki neden mesela Bahçeli e, seçim istemez diye düşünüyorsunuz ya da talep etmez? Çünkü bu, bu şöyle de bir var ya Bahçeli seçim isterse seçim olur. Yani evet. e, böyle bir görüşü var. E, neden Bahçeli seçim istemez? Bir de e, şunu da sorayım hemen. E, bugün gerçekten bu şartlarda seçim olsa acaba nasıl bir tabloyla karşılaşırız? Şimdi ne, seçimi yapacağımız önemli. Meclis seçimi yaparsak ve dört parti gözüküyor. Yani anketlerde ama işte bu APO olayı başta iyi Parti olmak üzere hani kendine milliyetçi şeyini de etiketi de yapıştıran partileri daha bir bir araya getiriyor. Mesela iyi Parti Genel Başkanı bugün salın gitsin dedi mesela. Tabii, e, Zafer Partisi Böyle bu Türkiye'yi bunlar işte satışa getiriyorlar. Birleşme noktası Zafer Partisi olsun dedi. E öbür tarafta anahtar parti var. Bir, bir saadet Partisi, bir, bir şey Yeniden Refah Partisi, işte Gelecek ve DEVA ile bir ittifak kurmaya çalışıyor. E şimdi Erdoğan bunları görüyor. Kendi tabanı bu apo konusunda rahatsız. Yani bugün bir seçime gitse çok sıcağı sıcağına ya yani bir seçimden çıkalım 2023 daha iki yılı tam doldurmadık. E sen bütün kampanyanı CHP'nin Dem'le, PKK'yla, Kandil'le, İmralı'yla ilişkide olduğunu söyleyerek oy aldın. Ya da CHP'yi oradan zora sokup işte böyle bir takım ortada kalan insanları kendine çektin. E şimdi daha bu hafızalardan gitmeden tersi bir durum oluyor. Şimdi CHP Bel, belki MHP ya MHP değil. İyi Parti, Zafer Partisi e, sesleri çok çıkıyor. Yani hmm. şu anda tamam e, efendim oy oranı %5 tersi 3 ama ses çok çıkabiliyor. Çünkü biraz da gelişememelerinin sebebi medya. Medyada bunları hiç görmeyince e, biraz daha güdük kalıyorlar ama sosyal medyada sesleri çok çıkıyor. Evet, yani milletin evet. derinde işte bu telefon e, orada görüyor. Bugün bir seçim olsa Ha MHP'nin de aleyhine. MHP seçimsiz bir şey istiyor. Benim şu anda çözemediğim o. MHP ne istiyor? Yani bir şey bekliyorlar. Bize şunu ver diyor. Ama hükümetle ilgili bir talepleri yok. Çünkü onu olsa ne olacak ki? Yani bugünkü hükümet idare etmiyor ki Türkiye'yi. Saraydaki politika kurulları idare ediyor ve Erdoğan'ın kendi danışman ekibi o dar kadro. Bakan dediğin orada mı bakan diye oturtuyorlar demek ki yani bakan vermek BHP'li birinin. Ha kendisi Cumhurbaşkanı yardımcısı ama öyle bir talebi hiç olmadı. Onu da tam tersi eliyle itiyor. Biz diyor icranın içinde olmak istemiyoruz. Ama ya diyor ki benim üzerimdeki baskıyı kaldır. Bak ben adamlarıma rezil oluyorum diyor. Çünkü hakikaten çözümse. Ben seçime gidilse MHP belki barajı aşamayacak. Yani ben anketlere o açıdan çok da güvenemiyorum. Ya MHP Baraj üstü gösteriyorlar, İyi evet. Parti, Zafer Partisi falan, onlar Baraj'ın hep altı. O zaman zaten başka bir kötü tablo çıkıyor ortaya. AKP, MHP, CHP, Dem. E kim kimle beraber olacak? O zaman o oh, evet yani. Yani Çok... sorunumuz o çok acayip diyorum ya çok acayip bir dönemden geçiyoruz hakikaten de. Yani öngörülmesi tahmin edilmesi de çok zor. Eskiden hatırlıyorum ben 90'lı yıllarda böyle haberde hani oturup konuşacağımızdan aşağı yukarı hani tahmin ederdik, bilirdik, öngörürdük bazı şeyleri. Şu an hakikaten hiçbir şey öngörülemez durumda. Çok tuhaf zamanlar hakikaten de. Şimdi tabii bir de e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in dokunulmazlığının kaldırılması var bütün bunların yanında. Dedim ya hani işte 18 milletvekilinin onlar da görüşülecek. Oradan ne sonuç çıkacak? Bütün bunda, Bunlar da etkileyecek herhalde siyasetin gidişatını değil mi? E yani şimdi bugün 11 kişi için daha fezleke gönderdiler. E, i̇şte bak o da Erdoğan'ın iki dudağının arasında. Yani evet. şimdi o meclisin başında bir adam var. Ya o kendi kafasına göre bunları genel kurula indiremez. Ancak Erdoğan talimat verecek. Diyecek ki şunların dokunulmazlığını kaldırın. Hı -hı. Özgür Özel için der mi? Ben tahmin etmiyorum. Ben Özgür Özel'le anlaşma yapabileceğini düşünüyorum. Hı -hı. Nasıl bir Çünkü başka ya? çıkış yok. Yani şu anda Türkiye'ye moral verecek olan şey de yani keskin partileri dışarıda tutuyorum. Genel ahaliye baktığımız zaman yani herkes kabul eder AKP CHP koalisyonu kuralım mı dese beraber çözelim. Türkiye'ye bak işte insanlar eziyet çekiyorlar, enflasyon, şu bu, dış bu şeyler, İran'ı, Suriye'si, Irak, efendim Gazze'si, İsrail'i gelin hep birlikte falan dediği zaman kamuoyundan da çok büyük destek alır. Moral de verir ve ben Özgür Özel'in bugünkü konuşmasından daha uzlaşmacı bir şey sezdim. Yani güzel taleplerde bulunuyor. Yani canlı yayınlayalım diyor, görünsün diyor, şey kalksın diyor, demokrasiye dönelim diyor. Hani böyle bir, bir şiddet yoktu. Evet o hararetli bir hali yok hakikaten ama bir de şu var mesela hani dediğiniz gibi olursa hani AK Parti Cumhuriyet Halk Partisi bir şekilde bir uzlaşıya girerse Ekrem İmamoğlu'nun durumunu olur. Ya Ekrem İmamoğlu ben anlatamıyorum. Çok kızıyorlar söylediğim zaman. Şimdi durmadan Cumhurbaşkanı adayımız Cumhurbaşkanı adayımız. E değil. Olamaz. Ve bak üç gündür kendi yanımdan da söylüyorum küfür de yiyorum. Yani dinlemiyorlar. Diyorum ki kardeşim sen İmamoğlu'nun bu davası tamam uğraşacaksın her gün anlat. Fakat bir numaralı işin diplomayı halletmek. En iyi hukukçularını, en iyi avukatlarını gece gündüz bu işe teksif et. Evet. Oraya gitsinler ve diploma konusunu çözemezsen hiçbir şey olmuyor. Yani yarın evet. İmamoğlu'nu serbest bıraksalar bile aday olamıyor. Olabilir. Bunu anlatıyorum. Ya, haklısınız ama orada. Kızıyorlar. onun dışında bak diploma işini hallet. Abi içeride keyfine bak bile derim yani şey değil yani e, hani niyet değil ama yani Abi. sen kal abicim seçime kadar boş ver seçim günü kazanırsan Ankara'dan Saray'dan limuzin çıkar Silivri'ye gelir Fena Adalet de. Bakanı da kapıya gelir cezaevi müdürü de oradaki o askercikler de hepsi böyle selam çakarlar sayın cumhurbaşkanım diye limuzine biner Ankara'ya gider. Yani, yani. Ama diploma yoksa diploma olayını çözemezsen aday değilsin. Ben de diyorum ki CHP'lilere. Ya bak halkı boşuna umutlandırma. Sen buna e, e, yönel. De ki arkadaş benim derdim diploma yerletmek. Onun dışında aday olabiliyor zaten. Mahkum olmadıkça ve ağır cezaya çarptırılmadıkça İmamoğlu aday olabiliyor. Ama diploma öyle hafife aldılar belki ama işte Anladım. kesti önünü. Doğru. Kabul edin yani o. Ee, ama bir yandan da efendim. Canarın görüntüsü dondu? Evet. Benimki dondu galiba ama ben sesim geliyor. Sesiniz geliyor. Evet. Görüntü, görüntü dondu. dondu. Evet. Niye oldu? ama niye görüntü dondu? Ya yani i̇ki saniye alıyorum hemen tekrar alacağım yayını. Niye dondu hakikaten? Öbür taraftan alsam ses gelmez mi acaba? Bir geç çıkış yapsam. İnternette de bugün şey varmış ya şey çöktü. Evet. Twitter'a giremedik falan bir şeyler oldu. Çok yani... yani benim görüntüm duruyor. Demek evet. sesim de geldiğine göre. Evet. Biraz telefonla evet. bağlanmış gibi olacağız o zaman ne yapalım? Aksi gibi oluyor. Evet. O zaman şimdi ne, ne soracaktım? Bir şey çok önemli bir şey daha soracaktım. Ha bu bugün bir de Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamada şey vardı. dedi ki ee, emeklilerin parası dedi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin para kulelerinde dedi. Emeklilerin, işçinin, çiftçinin parası e, orada dedi. ekonomi konuşup durmasınlar dedi. <laughs> Şimdi, yani, ya yani Bahçeli CHP'yi gömdü aslında. Daha doğrusu İstanbul'daki yolsuzluk olduğunu kabul ettiğini ve onların ağır ceza alması gerektiğini belirtti. Yani acele edin dedi o. Çünkü uzadıkça işte onun belgesi yok, bunun kanıtı yok, bunun efendim yok gizli tanık falan diyecekler diyor. Milletin aktını çelecekler diyor. Bitir diyor, ver mahkumiyeti bitsin bu iş diyor. E Aynen. şimdi e, yani para kuleleri dedi. işte o paralar yüzünden emekliye. Ona Erdoğan da şöyle söylemişti. Yani bu CHP'nin yolsuzlukları olmasa e, şeye daha çok verecektik. Tabii bir kişide diyemiyor ki abi yani şu Türkiye'den kaçan, sadece resmi olduğunu bildiğimiz en az 300 milyar dolar, 300 milyar dolar bana göre bunun iki katı da 300 kabul ederim. 300 milyar dolar para gitmiş. E zaten evet. o burada kalsa emekliye daha çok verebilirsin. Yani CHP'nin 40 milyon liraya, yok 40 milyon dolara aldığı binanın parasını olduğu gibi hazineye koysan bir işe yaramıyor. Ama bu tabii yani halkın kafasında bir algı yaratmak için iyi oluyor. Abi çalmışlar, çırpmışlar, işte bize bir şey kalmadı. Yine bir bunu bir kenara koyalım, esas götürülene bir bakalım dediğin zaman da e, o zaman tabii herkes böyle bir ya da işte nifak sokma, yalan söyleme, bir yerinden uydurma, öyle değil aslında. <laughs> Bir de ayrıca zaten hani herkes çok iyi biliyor emeklilerle ilgili özellikle o durum şey 2008'de çıkan 5.510 sayılı yasayla işte aylık bağlanma oranlarının düşülmesi, TÜİK'in enflasyonu düşük açıklaması, bütün bunlar işte hükümetin politikaları sebebiyle bu noktaya geldi. O yüzden çok da böyle hani izlerken ben de biraz gülümseyerek izledim açıkçası. Öyle yani? Yani. Yani benim evet. işte bugün hak işe işçinin gerçek temsilcisi sizsiniz dedi Hadi buyurun, <laughs> emşimiz toplum bilmiyor mu hak işin, işçinin gerçek temsilcisi olmadığını? AKP'nin bir yan kuruluşu olduğunu? Onun sözünden asla çıkamayacağını? Biz e, yani, yani, biliyoruz ama Beyan tabii istediğin gibi yapabiliyorsun. Evet. Bazen. Peki e, o zaman yavaş yavaş toparlıyorum ben, e, senin de başka bir yayına yetişmen gerekiyor. Abi. E, e, bu bir akşam bir orta... şey var, TR2 Var ya, onların YouTube kanalı açtılar. Şimdi benim TR1'de e, bir yıl açtı işte e, salı akşamları gazeteciler masası yapıyorduk. İşte Murat Taylan, e, Zafer Arapkirli katılıyordu. Musa Özoğur katılıyordu. Ama stüdyoda yapıyorduk. İşte bu televizyona e, kayın falan olduktan sonra arkadaşlar bir YouTube sitesi açtılar. Burası gibi, benimki gibi. Eee ve hani dediler ki devam eder miyiz? E dedim ederiz ne olacak ama televizyon gibi olmuyor tabi. Ee, bu akşam bir de o yayınım var. O Abi da canlı şey. olacak. Ama ona yani, gideceğim mecburen yani stüdyo stüdyo havası verelim istediler ilk yayın canlı ve stüdyodan olsun diye. Hayırlı uğurlu olsun inşallah ben de izleyeceğim keyifli. E, Valla artık şey e, televizyon gibi olmuyor diyorsunuz ama ben tam tersini düşünüyorum. Şu anda herkes e, kendi böyle telefonun parmağının ucunda e, daha çok izliyorlar, daha çok takip ediyorlar. E, i̇nanın televizyon haberlerinden çok hayır televizyon farklı dediğim şu hani televizyon kurumsal hani o saatte dokuzda seyredersen seyredersin. Hani Sonra evet. YouTube'a konuyor filan ama televizyon izleyicisi ayrı. Ben şuradan biliyorum. Ben Flash Haber'de o ana haberlere çıktığım zaman hemen hemen her gün demeyeyim ama ayda en az 7-8 gece birinci çıkıyordum. Hmm. Ya da ikinci çıkıyordum. Onu şeye vurduğumuz zaman e, izleyici sayısına e, aşağı yukarı buçuk 2 milyon izleyici oluyor. Yani evet. o reytingi. E şimdi televizyonda ayrı bir izleyici var. var. Onu da ihmal etmemek lazım. Yani evet. orada 2 milyon ama YouTube'a geliyorsun 40 bin kişi. Yani kendi adıma konuşuyorum. Öyle Onun için ama. yani burası gelişen ama burası kalıcı. Televizyonda çıkıp gidiyor o anlamda söyledim yani. Daha sonra merak edip de YouTube'dan bakmazsa ki bakmıyor hiçbiri. o açıdan farklı. Yoksa burası daha keyifli. YouTube'da şöyle bir durum var biz de onu çok takip ediyoruz mesela diyelim ki işte canlı yayındasınız canlı yayınızı bin kişi izliyor ya da bin beş yüz kişi izliyor kaç kişi ise o anda mesela işte yayın bittikten sonra o düşüyor kırk bin kişi dediğiniz gibi ama sonra işte o algoritma bir istatistik kısmına baktığınızda bir bakıyorsun birkaç milyon izlenmiş aslında. Tabii tabii ama işte sonradan tabii. oluyor ben televizyonun anlık durumunu kastettim ha, evet, bunu evet. yapalım dediler yani. Televizyondaki gibi 21'de canlı yapalım, stü stüdyoda yapalım. Hani izleyici yabancılık çekmesin. Bundan sonrasını bir daha ne olur? Çok güzel olur. Ee, dediğim gibi ben de izleyeceğim, takip edeceğim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. İnşallah. Tele2'ye de e, takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum Canan abi. Ben teşekkür Benim ederim. Görüşürüz günü inşallah daha sağlıklı bir internet ortamında. Evet ben daha... anlamadım. Yani benden mi kaynaklanıyor? Şimdi bakacağım. Hayır yayın sırasında da kalkıp karıştıramıyorum. Ondan evet, yani. Ben, aynen, aynen tamam. Biz ee, şey, ekip arkadaşlarımızla da iletişime geçeceğiz. Hani ne oldu diye. Ama dediğim gibi biz daha sağlıklı bir yayın önümüzdeki hafta gerçekleştireceğiz. Yap, yaparız yaparız daha güzel. Çok yani işte, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size. Çok Görüşürüz. çok teşekkürler. Sağ olun. Tamam.